Peki buradan sonra gözünü açınca nereye geleceğim bilmiyorum. Peki gözünü kapatınca olmak istediğin bir yeri hissediyor musun? Mesela bu serüveni en kötü Kaan için istiyordun. Hani kimse görmeyecekse Kaan için bir annen böyle yollardan geçti.
Bir anı olsun.
Böyle şeyler yaşadı. Hani böyle bir şeyin vardı.
Hı hı.
Hani bana çok güzel geldi çünkü zaman geçince bazen anılar silinebiliyor.
Hı hı.
Biz fazla belki değiştiğimiz için arada böyle geçici formlarımızı unutabiliyoruz.
Hı hı.
Hani başka var mı böyle gözünü kapatınca ya şu yöne gitmeye belki bir adım gibi hissettin ya da sadece şey mi? Bunu yarınlar göreceğiz.
Yani hani böyle işte bir sürü çeşitli örnek var mesela eğer bir videolu podcast yapmaksa örnek o sırada. İşte hani çok çok başarılı örnekler de var. Gerçekten beni dinlemekten çok keyif aldığım bir sürü podcast var. Bunları düşündüğüm zaman bunlar sanki böyle pek çok farklı zaman çizgisi gibi. Yani belirsiz ama sonsuz olasılıkta gelecek ihtimali varmış gibi. Onlara böyle işte şöyle bir yöne gider mi acaba diye sanki geleceğe doğru adım atıp böyle bir bakmak isteyen taraflarım var. Ama içimdeki enerji oraya gitmeme çok izin vermiyor şu anda benim. Onları düşünmenin, onları hayal etmenin çok bir anlamı yok şu anda. Hop onları topla gel bakayım buraya <laughs> diyor bana. Ve bu biraz beklentiyi sanki nereye gidebilir, ne olabilir gibi herhangi bir beklenti içerisine girmemi şu anda engelleyen bir şey var. O topla gel deyip bana şey diyor, şu an sadece ilk adım. İlk adım. Ve bu işte bir sistemin ufak da olsa oturtulup etrafımdan alabileceğim destekleri arkadaşlarla konuşup işte şuraya gelip oturup sohbeti başlamanın bir düzenlemesini, planlamasını yapmaktı mesela bunu ilk hissettiğimde. O ilk adım. Sonra işte konuşacağız. Ne zaman konuşacağız? Ne konuşacağımızı biliyor muyuz? Hayır. Ama biz doğal halimizi paylaşmaya <laughs> çalışalım.
Ve buradan da ne çıkacak? Yani bundan bir sonraki adım bunun editlenmesi. Bu. Sadece bu var şu anda. O gelecek ve ileriye yönelik olabilecek herhangi bir şeye girmemeye çalışıyor sanki enerjim. Yani sanki bıraksam kendimi böyle bir hayal dünyasına girip bir gelecek hayal edebilirim. Ama ben keyif aldığım ve benim gerçekten enerjimin, vücudumun hareket etmek istediği tek yön olduğunu hissettiğim ve içimden çok coşkuyla, sevgiyle, aşkla yapmak istediğim şeyi olabilecek en iyi niyetle ortaya koymaktan sorumluyum. Ben sadece bundan sorumluyum. Çünkü beni öyle bir yere götürebilir ki benim aklımın, hayalimin ucundan geçmeyecek bir olasılık da çıkabilir sonunda. Ben niye sınırlayayım onu? Sanki bir tarafı da öyle gibi. Hani sınır da koymak istemiyor.
Bir aynen bir söz vardı. Hayal dünyası gerçek dünyanın hani çok daha büyüğüdür. Hani kat kat daha geniştir.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman realiteyi kapsayamaz. Çünkü gelecekte hayal edemeyeceğimiz şeyler olabilir.
Olabilir.
Hayal dünyamız büyük ve geniş olabilir ama dediğin gibi bazen öyle şeyler çıkıyor ki çok ihtimal vermediğimiz ya da hayalimizin yetemeyeceği.
Evet.
Bir de beklentisiz olmayı ben seviyorum, öyle bir yaklaşımı. Çünkü sen rahat ediyorsun. En basitinden hani insan kendisi bir şeyden beklentisiz olarak yaptığında.
Yani şey gibi, gelecekte yaşamak sanki hem bir heyecan hem bir kaygı durumu yaratıyor. Yani daha doğrusu vücudumuzda hissettiğimiz onun varoluşu, eğer biz bunu negatif olarak tanımlıyorsak kaygı diyoruz buna. Pozitif olarak tanımlıyorsak gelecekle ilgili bir beklentiyi heyecan olarak tanımlıyoruz. Ama aslında vücudumuzun yaşadığı şey aynı şey her ikisinde de. Ben de mesela o his var ama ben onu tanımlamayı seçmiyorum şu anda. Yani her ikisi de beni ürküten, korkutan, kaygı duydurabilecek bir gelecek çizgisi de var bunun içerisinde. Ve beni çok çok heyecanlandırabilecek, işte şu an hayal edebildiğim olabilecek belki en inanılmaz yere götürebilecek bir çizgi de var.
Ama benim vücudumda şu anda bu his var. <laughs> Yani ama buna bir isim koyma ihtiyacı duymadan benim vücudumda işte ciğerlerimde böyle üst kısımda boğazıma doğru yakın bir yerde bir birikim ve böyle bir titreşim vardı benim için. Şu anda o yok mesela. İlk ama o kaygı, heyecan vesaire gibi isimler koyabileceğim his benim için öyle bir şeydi. Ama ben onu fark ettim. Sen buradasın. <laughs> Biliyorum. Ve seni anlıyorum da. Ama bunları hiçbirinin ne olacağını biz bilmiyoruz. Nereye gidip ne yapacağını. O yüzden oraya gitmeye hiç gerek duymuyorum ben şu anda. Şu anda yapmak istediğimiz şey bu sohbeti yapmak. Bu sohbet çok keyifliydi benim için, hani şimdiye kadar konuştuğumuz kısmı. Çünkü sen gideceğin için gitmeden gerçekten daha derin paylaşımlar yapmak, benim içimde öyle bir niyet vardı. O böyle bir formda gerçekleşti mesela. Hani
Bence güzel de oldu. Çünkü yani hem burada hem <clears throat> aralarda da sorular sorma fırsatım oldu. Bazen hani ya normalde de o kadar şahsi sorular sormalı mıyım soruları hani kafamda da geliyor, hani her aklına geleni sorma canım, hani o kadar da değil.
Hı hı.
Hani bazılarını burada bazılarını arada böyle seni anlamaya çalışmak bayağı keyifli geldi.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir yoldan geçtiğin, neler gördüğün, neler öğrendiğin.
Benim için de şey kısmı çok keyifliydi seninle sohbet etmenin. Hani o işte mühendis taraftan senin de analitik bir yaklaşımın var ya bazı şeylere. Ben içerisinde bazı işte duygulanımları yaşarken belki senin görmek istediğin kadar net bir perspektifte onu öyle yaşamıyorumdur ben. Senin sorularında, senin beni anlamaya çalışmanda bana da kendimi biraz daha iyi anlatan, onun bir form kazanmasına sebep olan, sana anlatıyor olmaktan kaynaklı tatlı bir his bıraktı. Hani, güzel yerlerde sorular geldi sanki. Daha paylaşıp konuşulabilecek çok şey var. Zor buldum bu bir sürü parçamı. Çok uzun süre görmediğim, sanki kör noktamda kalmış bir sürü parçamı. Onlarsız devam etmek istemiyorum yola. Ve yolda da sanki başka başka parçalarımla bütünlenerek, hani değişerek, dönüşerek gitmekten çok keyif alıyorum.
Beni nereye götürecek bilmiyorum ama şimdiki olduğum halimin bana verdiği keyif bugüne kadar geçtiğim yolu çok kıymetli bir hale getiriyor. Yani iyi ki dedirtiyor. Her zorluk içinde, her güzel anı içinde iyi ki dedirtiyor. Bundan sonrası için de böyle olmaması için bir seçenek yokmuş gibi de geliyor aslında.